Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takipçi hesabında Wixwell sonsuz takımı hazırladım. Bunu size göstereceğim. Ancak videoya başlamadan önce desteğinizi bekliyorum. Abone olup videomu beğenirseniz memnun olurum. Aynı zamanda göstermiş olduğum takımla alakalı sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Evet, şimdi takımımızı göstermeye başlayalım. Başlangıç olarak tabii ki mahzen bekçisi Wixwell'le başlıyoruz. Önce size istatistikleri gösteriyorum. Şimdi bu sonsuz kalkan takımında HP, atak, kritik oran, kritik damage vesaire bunların hiçbirisinin önemi yok. Önemli olan iki unsur var. En önemlisi bildiğiniz üzere hız. İkincisi de hero'ların dayanıklı olabilmesi için, sonsuz kalkanın bozulmaması için de defans. Evet, mahzen bekçisi Wixwell'de 236 hız kastım ben. 2 aşağı 3 yukarı olabilir. Bu çok problem değil. Ancak yani 236 civarı olursa uygun olacaktır. Gördüğünüz gibi defansı da 4971 yapmışım. Yani 4000'in üstü veya 4500'ün üstü olan defanslar her türlü sizi kurtaracaktır. Evet, Wixwell'in ustalıklarına geçelim. Evet, ustalıklarımız bu şekilde. Yani sonsuz kalkan videosu olduğu için bu. Ben kalkanın daha dayanıklı olması adına defansif kastım. Bir de açık konuşmak gerekirse Sultan'ın hesabı kalıntı yönünden biraz zayıf olduğu için daha defansif gitmek zorunda kaldım. Her neyse, dediğim gibi AOE saldırılardan daha az damage almak için ve kalkan avantajının değerini de daha fazla arttırmak için bu iki ustalık önemli. O yüzden şu dolu HP ile saldırdığında verilen hasarı %5 artırır. Yani bu ustalıktan feragat etmiş oldum. Wixwell bu şekilde. İkinci hero'muz Alt Rahip Brogni. Önce toplam istatistiklerden başlayayım. Evet, Brogni'mizin hızı 207. Defansı da 2.5K. 2.5K Brogni için gayet yeterli oluyor. Brogni HP odaklı bir hero olduğu için de HP'sini biraz yüksek tuttum. Ancak bu dediğim gibi çok da önemli bir şey değil. Evet, ustalıklara geçeyim.
Ustalıkları bu şekilde Brogni'nin. Yani Wixwell'de bahsettiğim gibi şu ustalığı açabilirdik ancak açmadık. Yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde de Brogni çok rahat bir şekilde kaldırıyor Ultra Kabus'un damage'lerini kaldırabiliyor, öyle söyleyeyim. Her neyse, 3. hero'muza geliyorum. 3. hero'muz Anchorit. Bu arada Anchorit'in gördüğünüz gibi ustalıkları kapalı. Yani daha fazla damage istiyorsak bu ustalıkları açabiliriz. Ancak zaten tek key yapabiliyoruz. Hani derseniz ki buna ustalık açacağıma başka daha spesifik hero'ya açarım derseniz saygı duyarım. Yani bunu da kabul edebilirim. Açıkçası benim kendi hesabımda da Anchorit'in ustalıkları kapalı. İstatistiklere gelelim. 204 hız, 2893 defans. Yani Anchorit'in defansı 3000'e yakın tutmaya çalıştım ben. Yani aynı şeyleri tekrar ediyorum. Kusura bakmayın ama yani defansif olması gerekiyor bu sonsuz kalkan takımının. Yani damage vesaire hepsi ikinci planda. Bu takımın defansif olması gerekiyor. Evet, üçüncü hero'muza geleceğiz. Tabii ki Valerie. Evet, Valerie nadir hero'lardan birisi ve açık konuşmak gerekirse sonsuz kalkan takımı için en uygun hero'lardan, herkesin bulabileceği hero'lardan birisi. O açıdan bu videoda, bu hesapta Valerie'yi özellikle kullanmak istedim. Neyse, istatistikleri vereyim hemen. 214 hızı, 4K'nın üstünde de defansı var. Fazla uzatmadan ustalıklarını gösteriyorum. Yine defansif odaklı bir ustalık açtım. Bu şekilde. Ve son hero'muz. Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama onun da bir açıklamasını yapacağım size. Son hero'muz, hani burada toprak büyücüsü varken neden o diyeceksiniz. Dediğim gibi açıklayacağım. Son hero'muz Ragash. Evet, Ragash 50 seviye, yükseltilmemiş ve üstüne üstlük ustalıkları da yeterli seviyede açılmamış. Ama ve lakin Ultra Kabus'ta her türlü takımın çalışmasını sağlıyor. Şimdi neden Ragash, ondan bahsedeceğim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Wixwell'in A2 becerisini size okumak istiyorum.
İlk kısım önemli değil. Önemli olan ikinci kısım. Ardından tüm müttefiklerdeki kalkan değerini artırır. Her kalkan avantajının artma oranı süreleri artırılan avantaj sayısına göre değişir diyor. Evet, süreleri artırılan avantaj sayısı. Yani takımın üzerindeki buff sayısına göre Wixwell kalkan veriyor. Evet, şimdi gelelim Ragash'a tekrar. Bu hesapta iki tane buff veren nadir hero'lardan birisi Ragash'tı. Evet, A3'üne bakıyoruz Ragash'ın. Ne diyor burada? Tüm müttefiklere 2 tur boyunca %25 güçlendir avantajı ve %30 hız artırma avantajı verir. Ayrıca bu şampiyona 2 tur boyunca mükemmel örtü avantajı da verir diyor. İşte tüm müttefiklere 2 tane buff veriyor bu arkadaş. Ayrıyeten kendisine de mükemmel örtü avantajı veriyor. Yani şimdi Wixwell takımında başından beri söylüyorum, hız önemli. Ayrıyeten hız artırma buff'ı veriyor. Şimdi hani yüksek katun kullanılabilir, eczacı kullanılabilir en ulaşılabilir hero'lar arasında. Ancak Ragash iki ayrı buff verdiği için ben bunu kullanmak istedim. Çünkü ne kadar çok buff o kadar çok kalkan demek oluyor. İşte sebebi bu. Ragash'ı bu yüzden kullandım. Gördüğünüz gibi her şeyi dip seviyede ama sıkıntı yok. Takımı çalıştırıyor. Neyse, şimdi Clan Boss bölümüne geçelim. Bakalım Sultan gündüz ne yapmış ok hasarı olarak. Güzel. Muhtemelen hızlı savaş yapmıştır. 94 milyon vurmuş. Evet, gördüğünüz gibi aynı takımla 94 milyon vurmuş. Kabus'a da 72 milyon vurmuş. Gayet yeterli. Evet. Mecburen cevher kullanıyoruz. Şimdi takım kurulumunu göstereyim size. Burada da reklamımızı yapmışız EsrAlp 55 olarak. Evet. Ragash'tan başlıyoruz. Ragash başlangıç olarak A3'ünü kullanacak. Bu arada gördüğünüz gibi bakın. Becerilerinin hiçbirisi açılmamış. O yüzden sonsuz kalkan takımını gözünüzde büyütmeyin. Yani kurulur, bir şekilde kurulur. A3 ile başlıyor. Geri kalanı Herhangi bir işlemi yok. Wixwell yine başlangıç olarak A3'ü kullanıyor. Birinci öncelik A2, düzeltiyorum. İkinci önceliği A3. Buradan tekrar hızları görelim. 242. En hızlımız Ragash. Neden en hızlımız? Çünkü takıma hız buff'ı veriyor. Hız buff'ı verince tüm takımı hızlandırıyor. Bunun için Ragash'ı en hızlı olarak yaptım, ayarladım. Neyse, Altrahip Brogni'ye gelelim. Hızı 207. Başlangıç olarak A3 kullanıyor. Daha sonra bu A3'ü kullanmasına gerek yok. Birinci önceliği A2. Valerie. A3'ü hiç kullanmıyoruz. Başlangıç olarak A1. Bakın bu önemli. Başta bunu kullanırsa takımın düzeni bozuluyor açıkçası. O yüzden önce A1 ile başlamalı. Daha sonra A2 ile devam etmeli. Hızı da 214. Ve Anchorit'e geldik. Anchorit de aynı şekilde A3 ile başlıyor ve daha sonra A3'ü hiçbir şekilde kullanmıyor. Birinci önceliği de A2. Evet, kaydet diyelim. Bu arada boss'umuz kırmızı renkte. Evet, gördüğünüz gibi 9x buff var. Ne kadar buff o kadar kalkan. Wixwell'in sloganı bu. Bu arada bu takımda herhangi bir renk sıkıntısı yok. Brogni dezavantaj bloklama buff'ı verdiği için herhangi bir debuff almıyor. O yüzden takımın hız ayarında bir problem oluşmuyor. Şimdi benim sonsuz kalkan takımımda dezavantaj bloklama olmadığı için yeşil renkli boss'ta hız azaltma verdiği için kaymalar oluyor. O yüzden fight bazen işte 80-90 milyon damage vurduğum esnada sonlanabiliyor. O yüzden bu takımın kasılmış takımın benim takımdan biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hem yapması da daha kolay, hızları vesairesi daha düşük.
Bu arada hero'ların istatistiklerinden bahsederken bir şeyi belirtmeyi unutmuşum. Görmüş olduğunuz setten gelen kalkan buff'ı, bunu Brogni'ye, Valerie'ye ve Anchorit'e giydirdim ben. O da hero'ların buff sayısını 9'a tamamlamak için yaptım bunu. Hani ya tüm müttefike kalkan avantajı veren seti kullanabilirsiniz ya da bu şekilde benim yaptığım gibi kişisel kalkan veren seti de kullanabilirsiniz. Bu arada fight bu şekilde yaklaşık bir 40-50 dakika sürecek. İşte ben size göstermek amaçlı bunun tamamını çekeceğim ama size hızlandırılmış şekilde göstereceğim. Bu arada gördüğünüz gibi 10 tur oldu ama damage'imiz, hasarımız 3,5 milyonda. O da neden? Nedenini çok iyi biliyorsunuz. Neyse, ben fight'ın sonunda tekrar geleceğim. Fight bu şekilde devam etsin. Görüşürüz.
I'll smile, I know it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's now the right time. Yeah, yeah. I'll smile, I know it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's now the right time. Yeah, yeah.
Evet, geri geldim. 48 dakika oldu toplamda. Dediğim gibi fight bu şekilde çok uzun sürüyor maalesef. İyi ki bu Raid Shadow Legends'ın yapımcıları hızlı savaş özelliğini açmışlar. Yoksa bu sonsuz kalkan takımını kimse tercih etmezdi. Evet, 1470 tur 88 milyon olduk. Gördüğünüz gibi takım yağ gibi akıp gidiyor. Hiçbir şekilde bir bozulma olmadı. Boss acayip fazla vuruyor ama takımın kalkanında gram eksilme görmedim. Böyle tekli vuruşta Brogni'ye yaklaşık 300k vuruyor tek seferde. Ama ona rağmen kalkan tertemiz duruyor.
Hadi oğlum 90 milyonu görseydik bari. Neyse. Evet, 89 milyon 688 bin. Evet, gördüğünüz gibi takım çok güzel bir şekilde çalıştı. Yani bir Clan Boss'ta takımın DPS'i yapacak, yani hasarı çıkaracak hero'su Alt-Right Brogni olacak deseler bundan bir ay önce hadi lan oradan derdim yani, affedersiniz. Ancak görüyorsunuz bu takımın hasarcısı Alt-Right Brogni oldu. Evet, takım bu şekilde çok güzel bir şekilde çalıştı. Açıkçası ben çok mutlu oldum. Sultan'ın da çok mutlu olduğunu biliyorum. Sonuç olarak sizden her zamanki gibi yine destek talebi ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok memnun olurum. Yani bu kanal sizin sayenizde büyür. Ben istediğim kadar video atayım. Siz gelip izlemezseniz, siz abone olmazsanız hiçbir şekilde büyümez. O yüzden her zamanki gibi desteğinizi istiyorum. Videomu izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.